Herkese merhaba. Profesör Doktor Zekeriya Aktürk hocamla yeni bir sağlık programında beraberiz. Birçok sağlık programı var ve bu programlarda gerek YouTube gerek televizyonlarda birçok konu anlatılıyor ama bunlar ne kadar bilimsel, bu konu biraz tartışmalı. Biz Profesör Doktor Zekeriya Aktürk'le bilimsel olarak son yayınları da dikkate alan bir çalışma, bir program yapmaya karar verdik. Ve Zekeriya hocam bize son yayınlarda bilimsel verileri sunacak. Diyabet en çok karşılaşılan toplumun en büyük problemlerinden bir tanesi ve diyabetik nöropati dediğimiz bir problem var. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Salih Hocam, hoş bulduk.
Kısaca diyabet nedir hocam?
Şeker hastalığı halk arasında hani klasik e, sınıflandırması iki çeşit, tip bir ve tip iki şeker hastalığı var ya da gençlik, çocukluk ve erişkin tip e, diyebileceğimiz tip bire gençlik, tip ikiye erişkin tipi e, şeker hastalığı deniyor. Biri daha çok sebebi belli olmayan ve pankreastan, bu insülin üreten organımızdan hiçbir şekilde insülin üretilmeyen, tamamen insüline bağımlı olan o tip bir dediğimiz. Tip iki dediğimizde daha çok çevresel faktörlerle, şişme, yaşam tarzı ile ilgili olan ve daha çok yaygın görülen tabii. E, bu yüzde on civarında mesela Türkiye'de ve giderek artıyor oranı. Bazı ülkelerde yüzde otuzlamış. Bütün dünyanın ciddi bir sağlık sorunu sizin belirttiğiniz gibi.
Yani nüfusumuzun yüzde onu diyabetli, şeker hastası ve birçok da diyabet adayı, adayı var.
Erişkin
Erişkin diyabet yani.
maalesef, maalesef.
Şeker hastalığı bu kadar yaygın. Peki hocam, şeker hastalarının karşılaştıkları problem ne? Hani bizim tıp dilinde komplikasyon dediğimiz bir şey var. Yani bir e, hadisenin ek problemi diyelim. Mesela nöropati nedir?
Yani hı hı.
Şeker nöropatisi de deniyor. Ne olur yani nöropati?
En çok tabii komplikasyonlarından korkuyoruz. As-, kronik komplikasyonları, akut komplikasyonları diye ayrılabilir. Ama akut komplikasyonlar daha ciddi, tehlikeli olmakla birlikte şeker koması halka deniyor. Yani duymuşuzdur. İşte şekerin çok yükselmesine bağlı ya da şekerin düşmesi de olabiliyor tabii. Hipoglisemik ataklar dediğimiz onlar da olabiliyor. Ama kronik komplikasyonlar hemen hemen bütün şeker hastalarında görülüyor. Yaklaşık on yıl şeker hastası olup da o komplikasyonlar olmayan hemen hemen yok. Ömür, ömrü boyunca yüzde ellisi yaklaşık olarak ayaklarında yara gelişiyor mesela. Bunların sebebi bu şekerin hemoglobin dediğimiz kanda oksijeni taşıyan maddeye yapışması nedeniyle dokulara oksijen gidemiyor. Oksijensizliğe bağlı çıkan e, damarlar bozuluyor. Damarlar bozulunca sinirler beslenemiyor. Organlar beslenemiyor. Bütün organlar etkileniyor bundan. Ama ilk olarak ve en çabuk e, perifer dediğimiz vücudun uzak bölgeleri, kanın biraz daha kılcallar zor ulaştığı ayak uçları mesela, oralar en çok etkileniyor ama gözler, böbrekler, aklınıza neresi, beyin, e, aklınıza gelen bütün organlar bundan etkileniyor.
Yani hocam siz akut dediniz, biz buna erken dönem diyelim veya hızlı diyelim. Kronik dediğinizde geç dönem, geç dönem ya da kalıcı yıkım diyelim.
Acil. Evet.
E şimdi diyabetik nöropati dediğimizde, yani sinirlerin harabiyeti, şekere bağlı sinir harabiyeti dediğimizde karşımıza ne çıkar diye hani soracağım.
Hı hı.
Her şey çıkabilir ama özellikle hasta neyle yüzleşir, ne olur?
En çok periferik nöropati ortaya çıkıyor. Otonom nöro-, nöropati dediğimiz şeyler var. Kraniyal nöropati, beyin otonom sinir sistemi, bu işte vücudun otonom düz, kendine düzenlemeleri var. Yani biz farkında olmadan kalp ritmimiz ayarlanıyor. Ayağa kalktığımızda birden tansiyonumuzu ayarlıyor ve tansiyon düşmüyor. Genç ve zinde bir insanda, ama şeker hastalığı süre olan bir insan ayağa kalktığında birden tansiyon düşüyor. Çünkü otonom sinir sistemi kendini ayarlayamıyor. Hatta dediğim gibi beyin damarları bile bundan etkileniyor. Ama en çok periferik sinirler ve vücudun uç kısımları, bacaklarda morarmalar, beslenme bozuklukları, damarlar bozulduğu için yaralar çıkıyor yani dedim. Bu e, otonom nöropati de periferik nöropati, özür dilerim. Bu e, vücudun uç kısımlarındaki sinir bozukluklarına periferik nöropati diyorlar. E, ona, o, bu ise bu da yaklaşık yüzde altı ile elli arasında görülüyor diyorlar. Ülkesine ve şekerin şiddetine göre. Bu da çok ciddi bir sorun. Karıncalanma, uyuşma, işte ayaklarım yanıyor ya da donuyorum soğuktan gibi. Çünkü sinirler bozulduğu için düzgün sinyal gönderemiyorlar beyne ve buna bağlı yanlış algılamalar oluyor. Hisset, his kaybı oluyor. His kaybı olduğu için ayaklar, ayakkabılar vuruyor. Fark etmeden yara çıkıyor bir şekilde. Çok önemli bir sağlık sorunu. Yaşam boyu dedim ya, yüzde ellisinde şeker hastalarının yara çıkıyor ayaklarda. Bunun ihmal edilen, bakımı tehir edilen, teşhis sırasında dikkate alınmayan, işte aile hekimine gittiğinde aile hekimi mutlaka bunlara bakması ya da kendisinin de buna dikkatli olması lazım şeker hastalarının.
Peki hocam, diyelim ki bir kişinin diyabetik nöropatisi var. Yani şekere bağlı sinir harabiyeti var. Bunu tedavi etmek mümkün mü?
Hı hı.
Yani bildiğimiz kolay bir tedavi var mı? Ne yapılıyor bunun için?
Bunun, evet, çok doğru, önemli bir soru. Ee, şey, ya, nöropatinin ya da şey, şekerin komplikasyonları ortaya çıkaracağı yıkımlar uzun vadede, dedik ki on yıl içerisinde hemen hemen herkeste çıkıyor bu. Bunları tedavi etmek aslında mümkün. Yavaşlatmak ya da semptomlarını, belirtilerini tedavi etmek mümkün. Mesela ayaklarında bu nöropati olmuş, artık ağrılar, uyuşmalar hissediyorsa onlara değişik ilaçlar veriliyor. O, e, his algısını yok yarıyor. Ama ortaya çıktıktan sonra tam bir tedavisi, geri döndürülmesi maalesef mümkün değil. Gözler bozulmuşsa gözü etkiliyor mesela. Ona ancak lazerle orada damarlar, e, kanayan damarlar yakılabiliyor. Ama tam geri dönüşü maalesef mümkün değil. Onun için önlemek lazım. Önlemenin yolu da şekeri kontrol altında tut. Şekerimiz malum altmış ile yüz on arasında miligram desilitre olarak olması gerekiyor. Şeker hastalarında böyle yüz kırk iki yüz şekerler sıradan şekerler. Onları normal bile görüyorlar. Halbuki normal değil. Yani bir kişinin şekeri yüz elli ise ve şeker hastasıysa bir süre sonra onda dahi komplikasyonlar olacak.
Yani hocam zaten şeker hastalarına hani biz hep deriz ya, şekerin her yükseldiğinde bir yumruk yiyorsun sen. Yani boks maçında, ringde rakipten yumruk yemek var ya, sen şekerin her yükseldiğinde bir yumruk yiyorsun, yumruk yemeyeceksin.
Evet, evet, çok güzel.
Yani yumruk yemezsen eğer o zaman daha kötüye gitmeyecek.
Evet.
Çünkü hani çok temel bir bilgi, sinirler yıkılınca geri dönmez. Yani bir bazı dokular yıkılınca yeniden yapılıyor vücutta ama sinir yıkılınca yapılmıyor. O nedenle de tabir yerindeyse burada frene basmak gerekiyor. Peki hocam, bilimsel olarak sizin çok sayıda e, bilimsel araştırmanız var ve bilimi takip ediyorsunuz. Şimdi nöropatinin tedavisinde, yani sinir harabiyetinin tedavisinde ya da semptomlarını, belirtilerini iyileştirmede yeni bir tedavi ya da bilinenin ötesinde bir tedavi yöntemi var mı? Bununla ilgili bir bilimsel e, makaleden bahsettiniz. Bize o makaleden bahseder misiniz?
Bugün, evet. Bugün o makaleyi tartışalım diye konuşmuştuk. Öncelikle sizi bu program formatı için derim. Bu orijinal bir format. Yani bilimi e, halka tercüme etmek gibi. Biz ne kadar istemesek de mesela tıbbi terimler, e, Latince kullan, kronik diyoruz, akut diyoruz. Bunları e, insanlar anlamakta zorlanıyor. Bunu birisinin işte sizin bu programda tercüme edeceğinizi, halka ulaştıracağınızı umuyorum. Diğer taraftan da bu bilimsel çalışmalar, şimdi ben bir tane mesela paylaşacağım. Bilimsel çalışmanın yapılıp meydana gelmesi yaklaşık bir yıl sürüyor. Bir yıl boyunca bir insanı bir sürü de katılıyor, para harcanıyor, araştırıyor ve bir ürün ortaya çıkarıyor. Bu ürünü kaç kişi okuyor dersiniz? Şu anda gördüğünüz iyi bir dergide yayınlanmış kaliteli bir araştırma. Endonezya'dan bilim insanları yapmış bu araştırmayı. Bu yani yüz, yüzlerle ancak okunuyor. Hatta yüzde on beşi ancak yazılan yazıların otuz milyon yaklaşık PubMed dediğimiz bir platform var, orada makale var. Yüzde on beşi ancak başka bir yazı tarafı kaynak gösteriliyor araştırma tarafından. Oysa popüler çalışmalar, bir gazeteci mesela Yavuz Bey'in bir işte aşı tereddütü diye bir makalesi var. Onun binlerce paylaşıldığını biliyorum ben.
E, sosyal medyada. Yani bir, bir araştırmacı, gazeteci bir makale yazdığında binlerce, on binlerce, bazıları milyonlarca okunurken bir bilim insanı bir çalışma yaptığında o kadar halka inip tesir edemiyor. Biz inşallah bu programda bunu sağlamış olacağız.
Sadece şunu söyleyecektim. Biz burada insanlara bir tedavi reçetesi vermiyoruz. Yani burada tavsiyelerimiz e, sadece yol gösterme açısından. Yoksa hiç kimse burada söylediğimiz tedavi ya da yeni yöntemlerle kendi kendini tedavi etmeye kalkmamalı. Bu bizim asla önermeyeceğimiz bir şey. Tamamen hekimlerinin tavsiyeleri ya da reçetelerini uygulamaları gerekiyor. Buyurun hocam, devam edelim.
Dedim ki bu bilim insanları güzel bir deney tasarımı yapmışlar. D vitamini düşük olan şeker hastalarına ve e, periferik nöropatisi yani sinir hasarına bağlı belirtileri olan hastalara rastgele iki gruba ayırarak bir gruba normal tedavilerini vermişler. Öteki gruba da artı D vitamini vermişler. D vitamini normalde vücudumuzda yirmi miligram nanogram bölü mililitrenin altında olursa buna düşük deniyor. otuzun altında olanları almışlar. D vitamini otuzunda olan, erişkin olan ve bu şeker hastalığının belirtileri olanları altmışta almışlar. altmış sekiz hastayı rastgele iki gruba ayırmışlar. Ben kısaca özetleyeceğim. Ee, güzel tabloları var bu araştırmacıların yaptığı. Onları göstereyim. Şimdi bir, birinci tabloda şunu göstermişler. İki grup ayırdıkları için bir gruba ekstradan günde beş bin ünite D vitamini vermişler. Bir insanın günde dört yüz sekiz yüz ünite D vitaminine ihtiyacı var. Demek ki biraz yüksek doz günlük D vitamini vermiş oluyorlar. Öteki gruba da standart tedavilerini, bu gabapentin dediğimiz ilaçları, Laroxyl gibi ilaçları vermeye devam etmişler. Yaş grupları dikkat ederseniz altmış beş altmış dört eşit, arada çok bir fark yok. Rastgele gruplara ayırdıkları için. Buna dikkat ediyoruz. Rast, rastgele eşit ayrım diye. Ondan sonra ağrının, bu karıncalanmanın, e, uyuşmanın, ağrının şiddetini ölçmüşler. Şiddetini görsel analog skala dediğimiz bir metot var. Onunla ölçüyorlar. sıfır ile on arasında bir skala yapıyorlar. Bir cetveli işaretliyorlar. Hatta şekiller de koyuyorlar üzerine. Bir tarafta asık bir surat, çok ağrım var. Öbür tarafta da gülen bir surat, çok iyiyim, hiç ağrım yok gibi. Hastanın burada kendisinin işaretlemesini istiyorlar. Ne kadar ağrınız var diye. Başlangıçta araştırmanın başında beş virgül yedi, öbür grupta da beş virgül dört yaklaşık olarak eşit olduğunu görüyoruz araştırmanın başında. Devam ettikçe bu sekiz hafta boyunca günlük bu D vitaminini hastalara vermişler ve devam eden dönemde görmüşler ki iki grupta da tabii ki tedavi edildikleri için ağrı şikayetleri azalmış. Ancak D vitamini verilen, ekstradan D vitamini verilen grupta anlamlı bir şekilde daha fazla azalma olmuş ağrıda. üç virgül üçe üç bir fark varken öbür grupta iki virgül üç birimlik bir fark olmuş. Dolayısıyla çok kararlı bir şekilde yargıya varılabiliyor bu çalışma sonunda. Denilebiliyor ki bu karıncalanma, uyuşma, ağrı, hatta mood dedikleri duygu durumu, insanların e, duygularını, duygu durumlarını da ölçeklerle, anketlerle ölçmüşler. Onlarda dahi iyileşme olduğunu D vitamini ile görmüşler. Çıkaracağımız sonuç böyle bir, bu çalışmadan, bu tabii altmış sekiz kişilik çok büyük bir örneklem değil. otuz dört otuz dört iki gruba ayırarak yapmışlar. Çıkaracağımız sonuç, eğer şeker hastalarında D vitamini eksikliği varsa şikayetleri daha da öteki gruplara göre artıyor. Dolayısıyla şeker hastalarının D vitamini açısından da e, eğer tedavi ihtiyaçları varsa tedavi edilmeleri, kontrol edilmeleri gerekir.
Hocam e, burada yani şunu vurgulayalım. Her iki gruba tedavi verildi. Aslında aynı tedavi her iki gruba da verildi. Ama bir gruba, rastgele bir gruba artı D vitamini verildi. Yani bu gözden kaçmasın ve o D vitamini şikayetleri azalttı. Yani özet olarak buna ulaştık. Şimdi D vitamini eksikliği, aslında bunların D vitaminleri eksik değil, değil mi hocam?
Evet.
yirmi dediniz, yani yirminin altı eksik, bunların otuz en az.
O, ama otuzun altında düşük yani. Düşük sınırda.
Yani otuzun altında.
Belki bir kısmı yirmi, yirmi de olabilir. Yoksa çok eksik olsa şüphesiz D vitamini eksikliği olan bir kişiye D vitamini vermemek etik olarak, hani etik e, ihlaller çok önemli bilimsel çalışmalarda. Etik kurullardan böyle çalışmalar için mutlaka izin alınıyor. E, o zaman izin verilmezdi zaten bu deneyin yapılmasına. otuzun altında ama çok da düşük değil.
Şunu vurgulamak isterim burada, hani sizin bu çalışmayı getirdiğiniz için e, çok faydalı olacağını düşünüyorum. Aslında D vitamini eksikliği birçok yan etki ortaya çıkarabiliyor ve D vitamini vücutta depolanamıyor. İşin ayrı bir tarafı. Yani onun için de düzenli olarak ya güneş görmemiz ya da D vitamini almamız gerekiyor ama özellikle de demek ki diyabet hastalarında böyle bir problem daha ön plana çıkabiliyor. Hocam çok teşekkür ediyorum. Bununla ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sağ olun. Sağ olun. Yeri gelmişken hani siz söylediniz diye ben tekrar e, o zaman açabilirim. D vitamini ihtiyacı çok önemli. E, özellikle soğuk ülkeler, mesela e, Erzurum'da ben yaşadım. Erzurum'da halkın çoğunluğunda D vitamini eksikliği var. Halbuki Erzurum çok güneş gören bir yer ama soğuk olduğu için insanlar dışarı çıkmıyorlar. Çıksalar da sıkı örtünüyorlar. Günde on beş dakika eller ve yüzün iyi güneş görmesi lazım. D vitamini eksikliğinden korunmak için. Buyurduğunuz gibi D vitaminine dikkat etmek lazım. Normal insanların da, sağlıklı insanların da dikkat etmesi lazım.
Hocam çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Daha farklı çalışmaları tartışmak üzere.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Başka programlarda görüşmek üzere. Sağ olun.